Gücüyle özgürleştirme stratejisine destek versin. Konuyu ikinci kez meclise getirsin. Hükümet üzerinde baskı yapsın. Ama siz hiç adım atmadığınız gibi binlerce kardeşimizin yaşadığı büyük dostumuz Amerika'ya karşı oluşturulan nefret cephesini bile dağıtamadınız. Siz bize inanmadınız. Biz bize inanan kardeşlerimizle yolumuza devam etmek istiyoruz.
Defense!
Bilirim ki alın yazım değişmeyecek. Bunu bu kutsal mabede girerken hepimiz çok iyi öğrendik. Sizin benim için vereceğiniz karara sadece boyun eğeceğim. Büyük Orta Doğu Projesi'ne inancımı, bu konuda çalışma yapıp yapmadığımı tartışacak değilim. Benim sizden, seçilmiş evlatlardan bir tek ricam var. Beni tamamen aforoz etmeyin. Size layık olduğumu ispatlamak için bana bir şans daha verin. Ben alın yazımdan kaçmıyorum. Siz bana her şeyi verdiniz. Ama sahip olamadığım tek bir şey var. Bana sadece bir tek gün verin. Canımı istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde alın. Merhamet edin efendim.
In multo loquio non effuges peccatum.
Karahanlı'dan beri ilk kez İstanbul'da bir ayin düzenleyeceğim için çok heyecanlıyım.
Karahanlı'nın öldürülmesi sizce doğru muydu?
Geldiğimiz nokta çok büyük bir hata olduğunu gösteriyor Marge. Karahanlı'ya neden baron dediklerini biliyor musun?
Sizin yakın dostunuz olduğunu biliyorum ama neden baron diye hitap edildiğini bilmiyorum.
Karahanlı'dan sonra Türkiye'yi elimizde tutmak mümkün olmadı. Onun boşluğunu ne Türkiye'den seçtiklerimiz ne de Amerika'dan gönderdiklerimiz doldurabildi. Karahanlı gerçek bir baron gibi bütün bölgeyi avucun içine almayı başarmıştı malum.
Kurtlar Vadisi operasyonu devletin en önemli savunma refleksidir. Ancak Aslan Akbey operasyonu tek bir şahsa, yani Mehmet Karahanlı'ya endekslemiş, bu nedenden ötürü kaybetmiştir. Çünkü Karahanlı'nın şahsı devlet için hiçbir şeydir. Karahanlı bir gölgedir. Devletin hesabı ise o gölgenin sahibiyledir.
Auferte malum ex vobis.
Çakı önemli. Bir şansımız var. İkincisi yok.
Karahanlı bu kripteksi bana yaptırdığında ben bunun ne işe yarayacağını bilmiyordum. Özellikle bana hediye ettiği bu çakının kripteksi açacak anahtar olduğunu bilmiyordum. Çok akıllıca bir iş yaptı.
Anahtar şifre olmadan tek başına bir işe yaramıyor.
Şifre kolay. O bilmese de şifre Safiye'de.
Safiye de nerede?
Ya, o kadarını söylemem Nizamettin. O da benim hayat sigortam.
Bana güvensizlik duyacağın ne yaptım?
Güvenle alakası yok. Sen bir şeyin peşindesin. Ben onu sana vereceğim. Ama bir şartla. İçinde yazanlara vakıf olacağım.
Tabii ki. Onlar ikimiz için önemli. Bu işe beraber girdik. Bundan sonra da beraber olacağız.
O zaman problem yok. Nasılsa kripteksi açtığımızda yan yana olacağız.
Kriptex Polat'ta kılıç.
Ondan almak da benim işim.
Nasıl?
Bana güveniyor. Ya da beni ölü biliyor. Ben ortaya çıktığımda hiç tereddütsüz yanıma gelecektir. Ve ben onu ikna edeceğim.
Umarım. Demek bu çakıya saklamış Karahanlı ha?
Büyük adamdı.
Hiç şüphesiz. Ne zaman temasa geçeceksin Polat'la?
Bugün.
Güzel. Ya sana reddedemeyeceğin bir teklif yaparsa?
Ne gibi?
Beni öldürmek gibi.
Ne vereceğine bağlı.